Kripto Son Dakika kanalına hoş geldiniz. Dünyada kripto para piyasası dışında, fiyatların bir yılda %77,5 milyondan fazla arttığı başka bir pazar yok diyebiliriz. Meme coin, Shiba bunu bize gösterdi. Bir yıl önce eğer Shiba'da 1,500 dolarlık bir yatırım yapsaydınız bugün 1 milyar dolardan fazla kar elde ederdiniz. Ancak Shiba'nın birkaç pratik kullanımı olduğundan dolayı, fiyatı esas olarak HYPE nedeniyle de fırladı. Bu büyüklükte bir tekrar performansı neredeyse imkansız diyebiliriz. Sonuç olarak yeni fırsatlar sunabilecek, Ethereum, Solana ve huh token, kripto para birimleri yatırımcıları için daha iyi seçenekler sunabilir. Huh token, bu listedeki en umut verici görünen kripto para birimi, esas olarak piyasaya sürülmek üzere olduğu gerçeğinden dolayı huh token gibi görünüyor. Shiba'nın başarı öyküsü bu konuda bizlere bir şey öğrettiyse, o da erken başlamanın gerekli bir adım olduğudur. Huh token 6 Aralık'ta piyasaya sürüldüğünde kilitli 1 milyon dolar likidite hedefliyor. İki tanınmış kripto para borsası olan PancakeSwap ve Uniswap, 2 yıl boyunca kilitli 500 bin dolarlık likidite ile heyecan verici bu yeni madeni parayı listelemeyi kabul etti ve bu durum pek çok kripto paranın yapmadığı bir şey. Huh token şu anda ön satışta ve kurucuları Shiba'nın muazzam büyümesini ve başarısını kendine örnek almakta kararlı görünüyor. Huh token'ın ayrıca binlerce sosyal medya fenomeniyle imza attığı söyleniyor. Ethereum, değer ararken, Ethereum'dan daha güçlü temellere ve pratik özelliklere sahip bir kripto bulmak zor. Programcılar, Ethereum'un dağıtılmış defter teknolojisini kullanarak kendi blok zincirlerini oluşturabilirler. Akıllı sözleşmeler, önceden belirlenmiş kriterlere göre otomatik olarak yürütülen bilgisayar programlarıdır. Bu, ağın işlem verilerini tutmanın yanı sıra akıllı sözleşmeler yürütebileceği anlamına gelir. Merkezi olmayan finans uygulamaları bu teknoloji üzerine kuruludur ve Bitcoin ödünç almayı, biriktirmeyi ve ödünç vermeyi sağlar. Ayrıca DeFi hizmetleri blok zinciri teknolojisi sayesinde banka gibi aracılara olan ihtiyacı ortadan kaldırarak daha ucuz ve kapsayıcı bir finansal sistem sunmaktadır. Sonuç olarak, Kasım 2020'ye göre %1000'den fazla bir artışla şu anda kilitli Ethereum DeFi ürünlerinde 170 milyar dolar var. Sonuç olarak, Ethereum blok zinciri açık ara en popüler DeFi ekosistemidir. Solana, akıllı sözleşmeler ve diğer merkezi olmayan uygulamalar gibi Solana, Ethereum gibi programlanabilir blok zincirinde çalışabilir. Solana diğer platformlardan daha hızlı ve daha ölçeklenebilir olacak şekilde inşa edildi ve bu da gelecekte popülaritesinde büyük bir artışa yol açabilir. Bunun neden önemli olduğunu anlamak için anlam aranabilir. Ethereum yükseltmesinin ikinci adımı 2022'de gerçekleşecek.
Verimi artırmak için iş yükünü dağıtmak için daha fazla bilgi işlem kaynağı kullanılıyor. Şu anda Ethereum ağında saniyede 30 işlem var, ancak ilk aşama tamamlandığında bu 3000 TPS'ye genişleyecek. Kanala abone olmayı unutmayın.